Bu ne yapıyor? Dilini çıkardı bize.
Onlar satıldı abi.
Satıldı. Bu ne yapmaya çalışıyor şimdi abi? Al. Ben böyle şeyleri yakalarım abi. <laughs> Kaçtı? Satıldı mı o da?
O da 10 lira bunlar. Bunlar bile 12 lira.
12 lira, 10 lira arkadaşlar. Hadi. Orta...
Adem abi.
90'a hayırlı olsun.
Adem abi.
Adem abi.
İyi para verdi.
Bak ben seni kişilik olarak da sevdim bak. Seni 2 lira bak.
2 lira koyacağım. 2 lira koyacağım ya. Hadi abi 2 lira koyacağım. 92 lira. Yok yok. La İskender abi dur la.
90 90.
Dur la yok yok.
İskender abi.
90
Ben bunu sizin hatırınıza veriyorum.
Ulan abi yorma adamı kurban olayım ya.
La 90'a hayırlı olsun.
92 lira. Ula 2 lira la ulan 2 lira la.
90'a hayırlı
La İskender abi dur kurban olayım. Ben pazarlık yapayım.
Vereceğim.
5 Bir dilim ekmeğinizi yiyecek.
La ben vereyim lan yoksa ben vereyim la.
5 5 olsun İskender abi.
La ben vereyim yoksa abi la. Allah yok 92 lira. Hayır olsun.
Hadi hayırlı olsun abi. <laughs> Hangi malımız?
Direkt atıyorum.
Direkt tamam 60 lira arkadaşlar.
Direkt satıyorum 60 lira. İlk gelene sizin hatırınıza veriyorum.
Tamam arkadaşlar duydunuz. Suat Pazar'da kanalında ben yayınlar yayınlamaz abimin telefonunu arıyorsunuz direkt. 3 kişilik mal diyor. Aşağı yukarı ne gelir abi? Fiyatımız ne diyoruz abi?
Bu 650 bandında abi.
Evet 650 kilo.
Fiyat 165 lira istiyorum abi.
Evet 165 lira arkadaşlar şöyle arkadan da çekeyim iyice maşallah. Babamızı çekelim. Evet 165 100 lira dedik. Aşağı yukarı kaç kilo gelir abi bu?
Aşağı yukarı yine canlı 350-400 gelir.
350-400. Arkadaşlar şu ikisine kardeşimiz 77 numarada verdik mi?
Evet.
Şu
O şey.
bu inek herhalde abi.
Etlik.
Bu etlik.
Bu inek.
İneğimiz. Buna ne diyoruz abi? Bu kaç kilo gelir?
Bunu da 60'a kadar vereceğim.
Hadi 60 dedi abimiz.
Bu da simental danamız.
Arkadaşlar
Buna da 140 lira diyoruz, ikramımız var.
bak hemen hemen eşitler arkadaşlar bunlar. 140 lira dedi abi.
Son bir tane büyük danamız daha kaldı.
Hangisi abi o? Hay maşallah.
Şöyle bir şey
Şöyle iyice bir çevir bize doğru.
Buna da 135 lira diyoruz, ikramımız var.
Baldır.
Kampanyalı biraz. Son 3 tane kaldı elimizde.
Aha, kampanya. Değerli dostlar bugün Ortaköy'deki kurban çadırlarına geldim. Sizler için fiyat araştırması yapacağım. Şöyle yaklaşık bakın arkadaşlar. Bayağı çadır var. Yani şöyle bakıldığında ve burayı küçük falan diyorlardı ama bayağı da büyük bence. Şöyle üstten göstereyim size arkadaşlar. Yeri de gayet güzel. Yani yerleşim yerlerinden uzak. Bakın arkadaşlar ben şöyle komple göstereyim size yavaş yavaş. Bakın. Yalnız burada kesimhaneleri var mı? Onlara da bir sorayım. Hani gelmişken de kestirebilir miyiz? Fiyat araştırması yapalım arkadaşlar. İyi seyirler.
Merhaba değerli dostlar. Bugün Ortaköy'deki kurban çadırına geldim. Yunus abimizin yerine. Selamünaleyküm Yunus abi.
Aleykümselam abicim.
Hayırlı işler abi. Şu kurbanlıklara bir bakalım abi.
Bak, abi 8'de 8'de var, 10'a da var.
Kaçtan başlıyor, nedir? Bize bilgi verecek mi abi?
Ne istiyor malım?
Ha, şu giden Merinos herhalde. Merinos koyunu bak kuyruksuz.
Merinos da var, Karaman da var.
Merinoslar, Karamanlar hepsi var diyorsun abi.
Hepsinde var.
Şöyle birkaçından
Oyunlarımız güzel abi.
koyunlarımız var maşallah. Kuyruksuz da var, kuyruk da. Şu satılmış mı abi?
Aynen öyle.
Şu.
Biz bunu sattık abi.
Sattık mı? Şu yani şu mesela ne gelir?
Bu da sattık.
Şu bir tane giden var abi.
Bunu sattık.
Şu kaç lira olur aşağı yukarı? Şu var ya.
Abi 12'ye oluyor. 12'ye hani pazarı payımız var.
12'ye. 12'ye olur diyor abimiz.
12'ye var.
Şurada tekemiz vardı bir tane büyük.
Pazarı
Aha şurada var maşallah. Buna ne diyoruz abi?
buna da 14 diyoruz abi.
14 lira. Abi çadır numarası kaçtı buranın?
17 abi.
17'de arkadaşlar Ortaköy'de geldiğiniz zaman abimizin çadırı 17 numara. Burada 18'den başlıyor değil mi abi? Şeyler, adaklıklar var herhalde.
Aynen öyle abi. Adaklar daha ucuz. 5 lira bile var abi.
5 liraya bile var diyor abimiz arkadaşlar.
5 lira bile var.
Geldiğiniz zaman her bütçe uygun diyor abimiz.
Her bütçeye uygun.
Yardımcı olurum diyor.
Kimse boş vermeyiz.
Bakın arkadaşlar şöyle yakından iyice çekin. Bakın merinos kuyruksuzlar var.
Ha, şu siyahlar da güzel ben dostlar.
Bak şu tarafta daha büyükleri var. Bakın arkadaşlar.
Evet, onlar yavru.
Şu var. Şu çanlı olan var. Çanlı olana kaçtı? Satıldı mı o da?
O da 10 lira bunlar. Bunlar bile 12 lira, 13 lira.
12 lira, 10 lira arkadaşlar. Maşallah. Aman şey mi açık? Arkadaşlar gelirseniz abimiz yardımcı olacağını söylüyor. Yusuf abi diyeceğim bir şeyler var mı abi?
Allah razı olsun, ayağınıza sağlık.
Müşterilerimizi teşekkür ederiz abi.
Müşterilerimizi bekliyoruz. Malımız kaliteli yaylım malıdır.
Evet zaten koyun hep kırpılmış abi. Şöyle baktım yaklaşık.
Aynen öyle. Öyle besin malı değil.
Evet.
Kaliteli malı, bir de hastalık falan yok. Zaten bakarsan canlı mal yani.
Evet arkadaşlar şöyle yakında.
Öyle uyuz muyuz hiçbir şey yok. Yani. Tertemiz mal. Yani tam kesilecek kurbanlık mallar yani.
Bakın şöyle. Evet. Burada kesimhane var mı?
Var abi ya alt taraf.
Ne tarafta var? Aşağıda var mı?
Aşağıda biz burada kesiyoruz.
He, siz burada zaten keser.
Burada her şey var, kesiyoruz yani.
Kasap olarak hemen doğrar, dörde bölerim diyorsun herhalde.
Kasabımız da var. Var var, kasabımız var.
Var abi, iyi. Arkadaşlar duydunuz. Abimiz 14 numaralı çadırda, 17 numara, 17 numaralı çadırda gelirseniz yardımcı olacak.
17. 17. Allah razı olsun. Çıkın gelin.
Abi kendine iyi bak.
Bekleriz abi.
Teşekkürler, iyi akşamlar abi, sağ ol.
Allah'a emanet ol abi. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Merhaba değerli dostlar. Ortaköy'den fiyat almaya devam ediyoruz. Bugün Dursun abimin yanındayım. Selamünaleyküm Dursun abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. 18 numaralı çadır arkadaşlar. Abimiz bize fiyatlarını söyleyecek. Kiloları söyleyecek. Dursun abi, bu satıldı mı? Kaç kiloydu bu?
Bu satıldı.
Satıldı mı? Maşallah.
550 kilo 115'e verdi.
Evet abi. 115'e maşallah arkadaşlar şöyle bakın Ortaköy'de 115 liraya vermiş abimiz, 550 kilo.
Aynen öyle.
Şuna ne diyoruz abi? Şu kaç kilo gelir?
Abi bu da 480-500 civarı.
Evet.
Bunu da 110'a falan vermeyi düşünüyor.
110. Arkadaşlar ben bunu bu sefer altyazısız yayınlayacağım muhtemelen. Hani geç kalmamanız için. Sonra niye bize önce söylemedin demeyin.
Bu da anamız da aynı bazlarda. Bunu da o paralara vermeyi düşünüyor.
Evet arkadaşlar görüyorsun. Kapaklı değil mi abi?
Ha?
Mallarımız kapakları var.
Kapaklı.
Evet. Dursun abi.
Bunu verdik. O bazda.
Dursun abi bunlar Tokat malı mı dedin abi?
Tokat malı.
Evet. Bak.
Bunu verdik.
Arkadaş vermiş bunları Dursun abimiz.
Evet. Bu yerde kalmadı.
Bu tarafta kalmadı mı?
Evet.
Şunlar var. Şu küçük var bir tane abi. En küçüğü mü?
O küçüğü de verdik.
Verdik mi?
Evet.
Şu
O şeysiz.
bu inek herhalde abi.
O etlik.
Bu etlik.
Bu inek.
İneğimiz. Buna ne diyoruz abi?
Evet.
Bu kaç kilo gelir?
Bunu da 60'a kadar vereceğim.
Hadi 60 dedi abimiz. Arkadaşlar.
Bunu verdik.
Verdik mi onu?
Evet.
Karamallar hemen satılır.
Aynen öyle.
Ankaralılar sever karamalı.
Bir tek bu akbaşımız kaldı burada düve olarak.
Aa, buna ne diyoruz abi? Bu düve değil mi abi?
Evet. Buna da 85 diyor.
Şöyle bakın arkadaşlar. 85 lira dedi Dursun abimiz.
Evet. 400 kilo bandında.
Evet.
Bunları sattık zaten.
Bunlar satılmış.
Bunları, evet, bunları verdik.
Arkadaşlar şurada gördüğüm 2-3 tane var.
Evet.
Büyüklerden bir de küçüğümüz kalmış. Dursun abi bitirmiş.
Bitirdik Allah'a çok şükür. Kalmadı gibi bir şey.
Evet abi.
5 hayvanımız var.
Maşallah bitirmişsin. Allah hayırlı etsin. Alana satana Allah kabul etsin abi.
Amin amin. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Var mı abi isteyen arzun?
Canın sağlığı Allah'a emanet.
Tamam.
Herkese bol selam.
Teşekkürler, sağ olun. Değerli dostlar, Ortaköy'deyim. Hasan kardeşimin çadırına geldim. Kardeşim selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Selam abi.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Allah'a şükür biz de iyiyiz kardeşim. Kardeşim bu çadır numarası kaç burası?
77 abi.
77 Ortaköy'de.
Aynen abi.
Arkadaşlar mallarımız burada. Kardeşimiz biliyor fiyatlarını, kilolarını, bize bir bilgi verecek inşallah.
Abi
Mesela bu kaç kilo gelir kardeş yaklaşık?
bu 600 kilo gelir abim.
Evet. Fiyatına ne dedik abi?
550 600. Vallahi 140 dedik abim ya.
140 lira diyoruz arkadaşlar. Bakın 600 kilo 140 lira dedi. Evet, yandakine geçiyoruz abi. Buna ne diyoruz kardeşlik?
Buna da 140 diyoruz abim.
Bak bunlar hemen hemen birbirine eşit arkadaşlar. 140 lira. Ortaköy'deyiz. 77 numaralı çadırdayız. Bu ne abi?
Bu da aynı olsun abi.
Bunlar aynı değil mi? Bak maşallah sırtlarına bir baksana abi.
Aynen abi. Üçü de aynı.
Bunlar hepsi aynı arkadaşlar. Bir ayar bakın şöyle baktığınız zaman. Şu ne kardeş?
O da aynı abi. Bunların üçü de aynı fiyat.
Aynı. Dördü de aynı oluyor maşallah.
Aynen.
Şu var. Simentalimize ne diyoruz abi?
Onlar 135.
135 lira. Bu ne yapıyor? Gel bakayım buraya. Bunlar 135.
Aynen abi.
Şu hemen hemen aynı değil mi bunların ebatları?
Aynen abi. İkisi de aynı hemen hemen.
Aynı. Şu siyah malımız satılmış.
Değil mi?
Aynen abi, satıldı.
Satılmış. Üzerine damga vurulmuş. Kardeş şuna ne diyoruz? Şu biraz daha mı ufak acaba? Şu.
Aynen abi. Bunların ikisine de 100 diyor.
İkisine 100 diyoruz.
Aynen.
Hangi ikisi abi?
Bununla buna.
Tamam şöyle bir bakayım. Bir de bozumuz varmış arkadaşlar. Hiç kaldırmayalım. Bunlar yatsın. Bak. Maşallah. 100 lira dedik. Aşağı yukarı kaç kilo gelir abi bu?
Aşağı yukarı yine canlı 350-400 gelir abi.
350-400. Arkadaşlar şu ikisine kardeşimiz 77 numarada 100 lira dedi. Şu satıldı mı abi bu?
Yok abi, o da duruyor.
Bu ne? Bunun fiyatı ne abi?
Buna da 120 dedik abi.
120 lira. Arkadaşlar gördünüz. Almamışsanız buralara da bir uğrayın bakın derim. Ortaköy burası. Kardeşim var mı bir isteyen, diyeceğim bir şeyler var mı?
Canının sağlığı abim.
Müşterilerimizi bekliyoruz.
Bekliyor işte hayırlısıyla.
Hayırlısı. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İyi pazarlar olsun. Arkadaşlar bakın kesimhane burada Ortaköy. Kesimhane. Bakın calaskallar kurulmuş arkadaşlar. Kesimler burada yapılacak. Şöyle bakın. Aha koş koş. Ama bir pazarlık yakaladık. <laughs> Tut dayı. Hangisini anlaştık abi? Anlaşıyoruz.
Adem abi gel lan. 90 alayım ya. 90 alayım.
87,5 hadi.
La 90 alayım ya.
Ulan bırak.
Hadi.
Adem abi korkma la.
Ne oluyorsun sen öyle ya? Gözünü yedik.
90 alayım diyor Adem abi. 90 alayım diyor. Hadi 90 alayım. Kardeş git abi bu adam 95 lira. 93.
90, 90'a hayırlı olsun.
90 hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun.
90'a hayırlı
90.
Yok
Ben seni
olsun.
yok 93 lira.
Adem
90, 90,
90 hadi 90.
Adem abi.
90.
90, 90,
Adem
Yok yok İskender abi
90
abi bak ben seni bak.
dur ya.
Valla dur 90 bak senin
Dur abi kurban oldum ya.
Adem abi ben Adem abi
dediğin senin içinde
Adem abi
bak.
90.
3 milyar la dur.
90.
90, 90.
Adem abi.
Hadi.
Adem abi bak.
Adem abi.
90 ya.
Ulan Adem abi ben.
Aha kurban oldum.
90, 90'a hayırlı olsun.
Vereceğim verdim.
90'a hayırlı olsun.
Vereceğim verdim. Sen 90 diyorsun 90.
Adem abi.
Adem abi.
İyi para verdi.
Bak ben seni kişilik olarak da sevdim bak.
O zaman
Beni
90, 90
2 lira
ulan
hayırlı olsun.
koyacağım oraya. 2 lira koyacağım oraya.
2 lira bak.
90.
Adem abi 2 lira koyacağım. 92 lira.
90 hadi.
90.
Yok yok. La İskender abi dur la. Dur la yok yok
90, 90 la.
İskender
92 lira.
Lan iyi derisini
abi.
90'a la 90.
Ben bunu sizin hatırınıza veriyorum.
koymuş para ver. Tamam
Ula abi etme yorma
Bak başkasına
hadi 90 90.
adamı kurban olayım ya.
bak 120 130'dan aşağı istemiyorum.
La 90'a hayırlı olsun 90.
Vallahi istemiyorum.
92 lira. Ula 2 lira
Tamam 5 olsun.
La tamam 90'a
la ula bir şey la la.
95 olsun.
sayın.
La İskender abi dur kurban oldum ben pazarlık yapayım.
İskender abi.
Vereceğimizi verdik la.
La vereceğimizi verdik.
Ulan 5 olsun
La
La ben
bak.
90'a
vereyim la yoksa ben
Bir dilim
hayırlı olsun la.
vereyim la.
ekmeğinizi yiyek. 5 olsun hadi lan.
La ben vereyim yoksa abi la.
5 olsun İskender abi lan.
Allah yok 92 lira. Hayır olsun.
Hadi hayırlı olsun abi. <laughs> Hangi malımız abi 92 dedik? Hay, hay maşallah.
Ha şu küçük.
Hay maşallah. Alana satana hayırlı olsun abi.
Sağ ol abi.
Değerli dostlar, Osman abimizin yerine geldik. Yozgatlı kendisi. Bize fiyatlarımızdan bahsedecek. Selamünaleyküm Osman abi.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi şimdi bize şöyle bir mallarımızı tanıtalım mı abi?
Abi şu şarole cinsi malımız.
Ha maşallah.
7 kişi kesebilir bunu.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Abi bu 580-630 kilo canlı ağırlık arasında.
580-630 diyorsun abi buna.
Arasında.
Kaç lira dedin abi?
Abi buna 140 lira diyoruz, ikramımız var.
İkramımız var diyor bak Osman abimiz.
Bu da simental danamız. Buna da 140 lira diyoruz, ikramımız var.
Bak hemen hemen eşitler arkadaşlar bunlar. 140 lira dedi abi.
Son bir tane büyük danamız daha kaldı.
Hangisi abi o? Ay maşallah.
Şöyle bir çevireyim abi.
Şöyle iyice bir çevir bize doğru.
Şuna da 135 lira diyoruz, ikramımız var.
Baldırma.
Kampanyalı fiyat. Son 3 tane kaldı elimizde.
Aha, kampanya yapıyor Osman abimiz arkadaşlar.
Son 3 danamız kaldı.
Burası Ortaköy. Ortaköy'de çadır numarası kaçtı abi?
58 numara.
58 numaralı çadırda Osman abimiz.
İki tane de ufak danamız kaldı.
Heh.
Başka malımız kalmadı. Bitti abi.
Ana malı bitirmişsin abi.
Aldım diyene 110 lira, 110 lira.
Ay maşallah. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bu ikisi?
Abi bunlar da geleceği 320-350 arası.
320-350 arası. İyi bir pazarlık yaptı. Abilerimiz aldılar şu malı.
Bunları verdik abi. Bunları da ikramımız olur abi.
Hemen gelene ikram yapacağız. Osman abi bir telefon numaranı versen.
Aynen abi, Allah izin verirse. 533 353 15 11.
Evet arkadaşlar. Osman abimiz size son 5 mal ve ben bunu muhtemelen altyazısız yayınlayacağım bu sefer arkadaşlar.
Son 5 malımız kaldı.
İyi seyirler, iyi akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Değerli dostlar, Ortaköy'deyim. Yine çadır fiyatlarını araştırıyorum. Ferhat abimizin yanına geldim. Burası 61 numaralı çadırımız arkadaşlar. Abimiz bize fiyatları verecek. Selamünaleyküm Ferhat abi, kolay gelsin.
Aleykümselam abicim, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin abi?
İyi Allah'a şükür abi. Siz nasılsınız abi?
İyidir, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin abim benim.
Abi şöyle bir bakalım mı? Şu büyükten başlayalım istersen. Bu kaç kilo gelir yaklaşık?
Buyur abi.
Fiyatımız ne diyoruz abi?
Bu 650 bandında abim.
Evet, 650 kilo.
Fiyat 165 lira istiyorum abi.
Evet, 165 lira arkadaşlar.
Evet.
Şöyle arkadan da çekeyim iyice maşallah. Babamızı çekelim. Evet, 165 lira dedi. Bu satılmış herhalde.
Bu satıldı abicim.
Şuna ne diyoruz abi? Şu kaç kilo gelir yaklaşık?
Bu danamda 460 470 bandında.
Evet. Buna ne diyoruz abi?
Buna da 135 lira istiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz 135 liralık Ferhat abimizin yeri. Şu satılmış. Şu var abi.
Evet abi.
Bu da tosun. Saraya ne diyoruz abi? Bu kaç?
Buna da 115 lira istiyorum. 380 bandında canlı.
380.
Evet.
Canlı 380 gelir diyor abimiz.
Ay maşallah şu da iriymiş abi. Şu kaç?
Evet.
Şunlara ne diyorsun abi? Şuna.
Bu da 450 bandında.
Şort. Evet.
Ona da 130 lira diyorum.
130 lira.
Evet.
Arkadaşlar Ferhat abimizin yeri Ortaköy'de. Birazdan telefon numarasını da alırız. Ulaşmak istediğinizde arayabilirsiniz. Buna ne dedik abi? Yaklaşık kaç kilo gelir?
Buna da 125 lira diyorum. O da aynı.
125. Arkadaşlar bakın. Malımız.
420-430 bandında.
Şu yakışıklıya ne diyoruz abi?
O satıldı abi.
Satıldı mı? O Buralar hep satılmış arkadaşlar.
Evet, bunlar satıldı abi. Evet abicim.
Şöyle bakın. Şu tarafta var. Şurası da satılmış herhalde.
Bu satıldı abicim orası.
Düvelerimiz var abi. Şu düvemiz ne?
Bu satıldı abicim.
O satıldı. Şu.
Bu duruyor abim.
Buna ne diyoruz abi? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Bu 400 bandında geliyor canlı.
Ay maşallah.
Evet, 400 bandında geliyor.
Ne fiyatımıza ne dedik abi buna?
Simenter. Ona da 95 civarında diyor.
95.
Evet.
Şu satılmış zaten.
Evet. Evet.
95 dedik.
Satıldı.
Bu da satılmış. Var mı abi satılmayan burada?
Bu duruyor. Bunlar duruyor. Üçü.
Ha bu üçü. Üçüne ne dedik abi?
Buna 115 lira istiyorum.
Evet.
Buna 110 lira diyorum. Bu 110 lira.
110 lira arkadaşlar şöyle bakın.
Evet.
Canlı bu ne gelir abi yaklaşık? Bu da gelir mi 400-450?
Geliyor.
Bu da aşağı yukarı şunu aratmıyor şöyle bakınca.
Evet. Evet. Hemen hemen aynı.
Evet arkadaşlar
Yani 480 civarında geliyor yani.
gelir. Evet. Burada kesimhane hemen şurası herhalde değil mi abi? Şu karşıda kesilecek.
Evet. Evet. Karşı kesimhanemiz.
Şu var herhalde satılmamış.
Bunlar satıldı.
Satıldı mı hep?
Evet. Bu da satıldı.
İyi maşallah.
Bu verildi.
Ha iyi.
Bunun ikisi duruyor.
İyi Ferhat abi sen bayağı bir azaltmışız inşallah ya.
Evet. Evet abi. Allah'ın izniyle.
Şunlara ne dedik abi şu sarıyla siyah?
Bunlara da 110 lira diyorum.
110 lira arkadaşlar.
Evet.
Bunlar düvelerimiz.
110 lira.
Şöyle bakın.
Pazarlık payımız var.
Evet. Zaten Suat Pazar'da kanalını izledik geldik diyenlere ikramımız olacak inşallah.
Bu satıldı.
Satıldı mı?
Evet.
Şu ne durumda abi?
Böyle bir simenter danam var.
Ha, bu da büyükmüş abi. Bu kaç, ne kadar kaç kilo gelir yaklaşık abi?
Evet. 600 bandında falan geliyor.
Ha, bunun fiyatı ne dedik abi?
Buna da 150 civarında diyoruz.
Evet arkadaşlar Ferhat abimizin yeri. Bu numara senin mi abi şuradaki?
Evet. Evet.
Şöyle iyice çekeyim. 542 249 09 39 doğru mu abi?
Evet.
Oldu Ferhat abim. Allah hayırlı pazarlar etsin.
Sağ ol abim. Allah razı olsun abi.
İnşallah alana satana
Sağ ol abim. Allah razı olsun abi. Cümlemiz abi.
var mı bir diyeceğin ekleyeceğin abi?
Allah razı olsun abi. Bu kadar abi.
Teşekkürler.
Sizden.
Müşterilerimizi bekliyoruz inşallah.
Evet. Aynen öyle abi.
Oldu abi. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol abim. İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Allah razı olsun abim benim.
Değerli dostlar, 62 numarada Ferhat abimizin düvelerinin olduğu bölüme de geldik. Şimdi oradan tekrar fiyatlarımıza devam ediyoruz. Selamünaleyküm Ferhat abi.
Aleykümselam Suat abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Allah razı olsun abi.
Abi şu var maşallah. Buna ne diyoruz bu rengi güzele?
Bu Suat abim bu satıldı abi.
Satıldı mı?
Evet, satıldı abi.
Ha yandan tam yanını görmedik.
Evet abi.
Satılmış. O zaman satılmayanlara gidelim.
Bu siyahtan satıldı abi.
Bu da satılmış. Şu satılmış mı abi? Şöyle bir bakalım.
Bu duruyor abi.
Ha bu duruyor. Buna ne dedik abi? Kaç kilo gelir yaklaşık?
Bu 470 480 bandında geliyor.
Evet.
Evet.
Fiyatımıza ne diyoruz abi buna?
Bunu 100 lira.
Düvelerimize. 100 lira dedik.
100, evet. 100 lira.
Şu da var. Bu da güzelmiş.
Evet.
Buna ne diyoruz abi? Bu da satılmamış.
Bunlar da 85
85 bandında.
80 bandında gidiyor. Evet.
85-80.
80 85 bandında gidiyor.
Abimiz Ferhat abimiz geldi mi daha ben yardımcı olacağım diyor. İkram hele bir gelin elimi tutun diyor.
Evet, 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 tabii. Aynen öyle, aynen öyle abi.
Elimi tutarsanız ben bırakmam diyor inşallah.
Evet abi.
Buraya mal satmaya geldik diyorsun abi.
Aynen öyle abi, tabii abi.
Yani alıp da eve götürmeye bir gerek yok.
Tabii, tabii. Tabii.
Şuna ne diyoruz abi? Yaklaşık şu.
Buna mı abi?
Bu kaç kilo gelir?
Buna da 85 lira. Bu da 460-470 bandında geliyor canlı.
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz. Burada düvelerimiz var arkadaşlar.
Evet. Burada güzel bir siyah düven var böyle.
Fiyat siyah düvemiz var bir tane. Buna ne diyoruz abi?
Fiyat olarak mı?
Evet.
80 lira diyoruz.
80 lira dedi Ferhat abimizin arkadaşlar.
Evet.
Hep burada düve.
80-85 bandında
Evet 80-85 bandında.
75'e kadar var.
75'e kadar, 65'e kadar düvelerimiz var.
Var mı abi? 75'imiz nerede abi? Şunlar var bak.
Evet. Her bütçeye uygun malımız var.
Her bütçeye bak şuralarda biraz da.
60'lık da var. Bak orada bir tane de iki kişiliğimiz var.
Bu ne yapıyor? Dilini çıkardı bize. Şşş.
Onlar satıldı abi.
Satıldı. Bu ne yapmaya çalışıyor şimdi abi?
Evet abi.
Al.
O oynuyor.
Ben böyle şeyleri yakalarım abi. <laughs> Abi şunlar da var maşallah. Bunlar biraz daha herhalde ufak.
Onlar ufak.
Bunlar ne fiyat? <laughs> Tamam abi. Bunlar satılmış.
Şunlara bak.
Şunlara bakın.
Bak bir tane hesaplı 60'a bir düğümüz var.
Hangisi abi? Şu mu 60 lira?
Bu. Evet. 60'a veriyorum.
Ay maşallah. Ben bunu direkt 60 lira düve diye atarım bak.
İlk gelenlere veriyorum.
Direkt direkt tamam 60 lira arkadaşlar.
Direkt atıyorum. Direkt satıyorum.
Düvemiz.
60 lira. İlk gelene sizin hatırınıza veriyorum.
Tamam arkadaşlar duydunuz. Suat Pazar'da kanalında ben yayınlar yayınlamaz abimin telefonunu arıyorsunuz direkt.
3 kişilik.
3 kişilik mal diyor.
İnşallah.
Aşağı yukarı ne gelir abi kilo? Şöyle baktığımız zaman
350 bandında geliyor.
250-360.
Evet, 350 bandında geliyor.
350 gelir değil mi abi? Evet arkadaşlar gördünüz. O da bize bakıyor. İyice poz verdi. Maşallah. Tosun yok değil mi abi burada?
Yok.
Gördüğümüz hep düvelerimiz.
Tosunları sattım. Tosunları muhakkak.
Bu çadırda düveler.
Tosunlar öbür taraftaydı zaten.
Evet, tosunlar öbür tarafta.
Bir iki tane düvemiz vardı.
Evet.
Arkadaşlar buralar satılmış. Abimizin yeri.
Diyorlar.
Aman sakin olun. Bunlar hep satılmış arkadaşlar. Şu rengi güzelimiz de satılmış maşallah.
Orada var.
Var, bunlar duruyor. Var abi.
Var mı?
2-3
Bunlar
Evet, bunlar duruyor. Bunlar duruyor.
tane var orada.
Bunlar duruyor.
he, onlara bakalım abi.
Bunlar duruyor. Bunlar duruyor.
Şu ne dedik abi? Bak şu da var. Şu satılmamış.
Evet, bu da yok, duruyor.
Siyah siyah satılmış herhalde. O satılmış abi.
Ha, o satıldı, o satıldı.
Şu yanında o da satılmış.
Bu da satıldı. Evet, bu duruyor.
Ha şuna bakalım abi. Şuna ne diyoruz?
85.
85 lira mı?
Evet, 85 lira istiyoruz ona.
Evet. Şu 95, bu da
95, 95.
95, 95.
90. Tamam.
95 bandında gidiyor.
Abimiz dedi burada en ucuz 60 lira malımız var. Bunun numarasını da çekeyim arkadaşlar size ararsanız şöyle. Ferhat abimizin yeri 0533 208 84 26 arkadaşlar.
Ferhat abi teşekkür ederiz. Var mı isteyen arzun?
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Yayla malı abi.
Allah razı olsun abi.
Yaylamalı değil mi abi?
Gerçek yayla malı.
Evet. Bunlar nereden geldi abi? Yozgat'ta.
Yozgat'ta Tokat il sınırında yayılıyor bu. İki sınırda yayılıyor.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Vallahi bak.
Çok güzel.
Ha, taşın içinde yayıldı bunlar.
Ve getirdiniz burada Ankaralı hemşerilerinize veriyorsunuz abi.
Gerçekten- Allah'ın izniyle
Her bütçeye uygun.
hesaplı şekilde verip gideceğiz arkadaşlar. Gelin beklerim. Her zaman da yardımcı olacağım.
Az kaldı. Zaten kurbana az kaldı. Şurada kesimhaneler de var arkadaşlar.
Evet.
Burada Evet, kuru şey kasap var mı abi sizin?
Kesimde de yardımcı oluyoruz. Var, kasabımız da var. Hep her şeyimiz var.
Kasabımız da var diyor. Abimiz yardımcı olacak. Numarasını da verdik arkadaşlar. Burada gelirseniz size yardımcı olacaklar.
61 62'ye gelin, gereken neyse yapacağız arkadaşlar.
61 62. 61 62 numaralı çadır. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zafer abimiz 60 liralık malına dedi ki kapağım var dedi. Biz de açtırıyoruz inşallah. Şöyle bir bakalım abi inşallah.
Evet, Allah'ın
60 bin lira Ortaköy'ün en ucuz malı arkadaşlar. Bakın kapağı atmış arkadaşlar, gördünüz. Gördünüz. Teşekkürler Zafer abi.
Eyvallah.
60 bin lira gelen alır diyorsun.
75'e de var. 80'e de var.
70'e 80'e her tür mal var.
Evet, mevcuttur.
Teşekkür ederiz Zafer abi, sağ olasın.
İlk gelene veriyorum.
Aha.
60 lira.
Tamam abi.
Kesimde bana.
Aha gözünüz şu mal 60 lira arkadaşlar. Kapaklı. İyi seyirler arkadaşlar.